Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tığ işi modeliyle karşınızdayım. Modelimizi atkı, lif, battaniye çeşitleri, yelek gibi birçok üründe kullanabiliriz. Yapımı çok kolay. İki tarafta da aynı desen oluşmakta. Şimdi ben anlatırken arkadaşlar lif ipi kullandım. Siz yapacağınız projeye göre kullanacağınız ip ve tığla değişiklik yapabilirsiniz. Kullandığım tığ 2,5 milimetrelik. Hemen başlayalım. Zincir çekerek başlıyoruz. Zincirin sayısı hiç önemli değil. Yapacağımız ürünün genişliğine, uzunluğuna göre istediğimiz kadar zincir çekiyoruz. Benim için bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi 5. zincire doğru dönüyorum arkadaşlar. Tığıma ip doladım. Bir tane 5. zincire trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Bir tane kutucuk oluştu. İkili trabzan yaptım. Bir tane kutucuk oluştu. Şimdi bir tane zincir yapıyorum. Alt tarafta da bir tane zinciri atlayarak ikinci zincirin üzerine bir tane trabzan yine yapıyorum. İki seferde alarak. İkinci kutucuk oluştu. Yine bir tane zincir. Alt taraftan bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirin üzerine bir tane yine ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü kutucuk. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Tek burada dikkat etmem gereken şey kutucuk sayımın tek sayı olması gerekmekte arkadaşlar. Yani 3, 5, 7, 9 gibi. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Tek sayı kutucuk elde edelim. Tek sayı olarak 17 tane kutucuk yaptım. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Bunun için 3 tane zincir yapıyorum. Ve döndüm. Şimdi arkadaşlar hani fıstık yapımı vardır. Bilenler biliyordur. Bilmeyenler için ayrıntılı göstereceğim. Tığıma bir tane ip doladım. İlk kutucuğa şu şekilde ilmek alıyorum bir tane buradan. Bir santim kadar uzunlukta tutuyorum. Tekrar doladım. Tekrar kutucuktan ilmek aldım. Tekrar. Bu işlemi 3 seferde tamamladım.
Fıstığı kapatıyorum şöyle. Hepsini birlikte alarak bir tane de zincir çekiyorum üstüne. Şimdi bu fıstık işlemini ben 3 kere de yaptım. Siz böyle daha puf puf olmasını istiyorsanız 4 de yapabilirsiniz. Ben bu gördüğümüz modelde lif ipiyle 3 seferde yapmıştım. Şimdi bir tane zincir yapıyorum. Tekrar aynı fıstıktan aynı kutucuğa bir tane daha yapıyorum. Doladım. Aldım ilmeğimi. Doladım, aldım, doladım ve aldım. 3 seferde. Hepsini birlikte alıyorum ve kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar arada bir tane zincir yapıyorum. Bir tane kutucuğu boş bırakıyorum. Buraya hiçbir işlem yapmayacağım. İkinci kutucuğa geçiyorum. Bu fıstık işlemini aynen burada da uyguluyorum. 3 seferde dolayarak ilmek alıyorum. Hepsini birlikte alıyorum ve kapattım. Bir zincir çektim. Doladım. 1, 2, 3 ve kapattım. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. Yine kutucuk atlıyorum. Buraya atlıyorum. Diğer kutucuğa doladım. Doladım ve 3 seferde fıstık oluşturdum. Bir zincir daha çekiyorum. Kapattıktan sonra aynı noktaya bir tane daha yapıyorum. Yani her kutucuğa 2 tane fıstık yapıyoruz. Aralarında bir zincir var. Ve kapattım. Şu anda 3 tane kutucuğa aynı işlemi yaptım. Aralarda bir kutucuk boş bıraktım. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Siz ipinizin kalınlığına göre arkadaşlar demiştim ama fıstık sayısını, fıstığın alma sayısını yani 3 yerine 4 seferde değiştirebilirsiniz. Çok ince iplerde 5'te yapabilirsiniz. Tamamen aralarda bir zincir var. Hem iki fıstık arasında hem iki kutucuk arasında. Kapattım, bir zincir. Bu şekilde tamamlayalım sıra sonuna. Sıra sonuna geldim. Son kutucuktayım. Tek sayı yapmamızın nedeni buydu arkadaşlar. Kutucukların iki tarafında da fıstık olması gerekmekte. Sonuncuya da yapıyorum.
Şimdi burada sıra sonu olarak bir tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Aynı kutucuğun içerisine ve bunun üzerine 3 tane de zincir yaparak üst sıraya geçiyorum. İlk sıra tamamlanmış oldu fıstıklarla. Şimdi üst sırada sadece iki fıstık arasına işlem yapıyoruz. Bu şekilde fıstık yapıyorum yine. İki fıstığın orta noktasına. Yine bir tane zincir yapıyorum. Bu kutucuk boşluğu bıraktığımız yer aynen devam etmekte. Orada herhangi bir işlem yapmıyorum. Diğer iki fıstığın orta noktasına devam ediyorum. Sıra sonuna kadar yine böyle devam edelim arkadaşlar. Sonra renk geçişini nasıl yapacağımızı göstereceğim. Sıra sonundayım arkadaşlar. Yine burada son fıstığı tamamlıyorum. Son fıstığı yaptım. Bir tane de trabzanımı yapıyorum. Şurada 3 tane zincir vardı. Burada bir boşluk var. Bu boşluk kısmına bir tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan olarak. Ve diğer renge geçiyorum. Siz yapacağınız projede isterseniz hani tek renkte yapabilirsiniz. Pembe ile devam etmek istiyorum. Bir tane zincir çekerek alıyorum. 3 tane zincir yapıyorum pembe ile ve üst sıraya geçiyorum. Tekrar ikili fıstığın orta noktasına bir tane fıstık yapıyorum ve kapatıyorum.
Bir tane daha fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Bir zincirle kutucuk kısmına atlıyorum. Diğer tarafa geçiyorum. İkinci fıstıktayım. Renk sayısını istediğimiz kadar artırabiliriz arkadaşlar ya da tek renk yapabiliriz. Hiç fark etmez. Tamamen size kalmış. Yine kutucuk kısmına atlıyorum. Bu arada benim kanalıma da abone olursanız, beğeni ve yorumlarla destek olursanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesi ve güzel modellerin gelmesi için. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün model aynen devam etmekte. İstediğimiz kadar da renklendirebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.